Herkese iyi bayramlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün bayramda olsa durmuyoruz. Çiftçiler durmuyor bildiğiniz üzere. Bugün gübreli boşaltmıştık arkadaşlar tanka. Bir tonluk tankımız vardı bizim. Ona boşalttık. Arkasına da aparat yaptık. Şimdi onu bahçeye dökeceğiz regrasların üzerine. Bakın regrasların son halini gösterelim. Bu en son bu tarafı biçmiştik. Bu gübre attıktan sonraki hali bu. Kaç gün oldu bilmiyorum ama bir 15 gün oldu herhalde. O tarafı görüyorsunuz zaten, bakın ne halde. Orayı biçiyoruz. Burası ikinci, en son biçilen yer burası. Buraya gübre atmadık. Üre gübresi. Gübresi hazır buranın. Ama üre atmadan önce hayvan gübremiz var. O yağmur yağdığı için bayağı bir su biriktirdi. O biriken suyu da böyle ziyan etmeyelim, bahçeye dökelim dedik. Kürşat da geliyor. O sıraya gir. Bu içeride dönersin. Yanaş iyice. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar aparatımız var. Dün akşam yapmıştım. Üstüne falan sıçramadan. Takviyeyle git. Bir takviye al. Şöyle. Hadi önce bir kapağını açayım ben şunu. Hava alsın. Allah. Şöyle bakın arkadaşlar. Dur bekle, beni düşüreceğim. Temiz taze gübre. Taze gübre suyumuz.
Kasayı kaldırsana biraz. Delikleri biraz büyük yaptım. Dün küçüktü. Devam et. Engebeli olduğu zaman bütün su bu tarafa kayıyor. Onun şeyini tam yapamıyoruz. Bakın şimdi o taraftan akıyor. Tarla tesviyesi önemli. Ne olur ne olmaz diye tornavidamızı da koyduk oraya. Çünkü parçalar giriyor bazen. Bakın. Aslında bu büyük su tankerleri var. 5 tonluk falan su alıyor. Onlardan olsa daha güzel olur. Tek seferde dökebiliriz bahçeye. Ayrıca ona benzin motorlu tabancamız vardı. Tabancayla birleştireceğiz. Kenara çekeceğiz traktörü. Komple püskürtme yapacağız. Benzin motoruyla. Tabii bunun suyunu süzmüş olacağız o zaman. Filtreden geçeceğiz. Benzin motoruyla tazikliyle beraber iyice atacağız. Tamam. Regraslar bayağı büyüdü arkadaşlar. Yine geç kaldık regraslara. Diğer tarafta, diğer bahçedeki regraslar da bayağı büyüdü. Onlara yine bel seviyesine geldi. Yani bakalım işimiz yaş yani. Nasıl çevireceğiz onları bilmiyorum. Bak şuraya bakın, şunun içine doğru gireyim ben. Şöyle uzaktan beri bakın. Hemen hemen bel seviyesine yaklaşmış bu da. Şöyle. Aralıkta ektiğimiz yerde arkadaşlar çok iyi toplamış. O gübreli gübresiz diye yer atmıştım. Orası da pek toplamamıştı yani kötü durumdaydı gübresiz olan yer. Şimdi orası da düzelmiş. Hemen hemen gübreliğe yaklaşmış. Oradan da bayağı bir verim alacağız. Aynı şekilde buradan da bir de diğer 15 dönümlük yerden de alacağız. Yani bayağı bir regrasımız var bu sene. Çok şükür yağmurlar güzel gitti. Hala da devam ediyor. Müsaade etmedi ama müsaade etseydi şey yapacaktık. Kurutmaya alacaktım. Şansımız da havada yani bir yağıp bir yağmıyor. O yüzden kurutamıyoruz otu. Havalar sıcak gidiyor ama peşine de tekrardan şey geliyor. Yağmur geliyor. O yüzden yetişemiyorum kurutmaya. Bu sefer bahçede bıraktık mı çürüyüp küflenir. Onca ot ziyan olur. Yani aynı bu şekil havalar ısınana kadar böyle biçip biçip yine hayvanlara veriyoruz. Ayrıca zaten regras tarlasının üzerinde otlak olarak kullandığımız yerde zaten geziyorlar. Akşamları da bundan veriyoruz tekrar. Yani sabah akşam regras diyor hayvanlar.
Şöyle gördüğünüz zaten parseli görüyorsunuz. Şu parsel ikinci biçim oldu. Yani ikinci sırada biçildi. Bu ortası üçüncü, en başta birinci. Bu birinciyi ikinci defa biçiyoruz. Yani şu an biçilmiş olsa tekrardan uzar 3 biçim alırız. Fazlasıyla çok rahat alırız. Bu da tarla Kasım ortalarında sonuna doğru ekildi bir de. Yani geç ektik burayı. Yani ona rağmen gene iyiydi burası. Bu bizim üçüncü tank arkadaşlar doldurduğumuz. İlk iki tankı sebze ekeceğimiz tarlaya döktük. İyice toprak sinsin diye, gübrelensin. Hem havalanmış olur diye. Sonra tekrardan bir çapa vurup onu da iyice karıştırmış olacağız. Bakalım tıkanan göz var mı? Şurada biraz şeylik var gibi duruyor. Güzel akıyor ama tam ayarlanması lazım. Tabii alelade yapıldı bu şeyler. <laughs> Yani buna rağmen gene iyi yani. Bakın buralara bazen köpürlü şeyler, köpükler falan çıkıyor. Bu bayağı güzel oldu. Eğer 5 tonluk olursa o dediğim gibi şeyden yapacağım. Diğer malzemelerden yapacağız. Bayağı detaylı olacak o. Pompaylı, fıskiyeli falan güzel aparat olacak. Şöyle çıkayım şöyle üstüne. Daha deponun yarısını anca gelmiş. Bu otta sıkıntı olmuyor arkadaşlar. Böyle üzerinden geçiyoruz ama bu zaten kendini toparlıyor. Ayrıca biçilen yeri de gösterelim. Orada da herhalde bir 20 defa üstünden geçtik tarlanın. Buralarda dozer girdiği için hep yamulttu buraları. Zaten tarlanın tesviyesi düzgün değildi. O da girince iyice yamuldu. Bakın buradan sırayla biçiyoruz arkadaşlar. Zaten yeşermeye başladı. <clears throat> Şuranın boyunu görüyorsunuz buradan net. Bel seviyesine geliyor. Bu ikinci uzadı. Hemen hemen 1,5 ayda bu seviyeye geldi. Otu tutamıyoruz arkadaşlar yazın. Havalar ısınmaya başlayınca bayağı şey var. Bakın yani şuradan beri biçerek geliyoruz içeri doğru. Yeşerdiğini görüyorsunuz zaten.
Bu sene mahsul iyi. Herhalde bir 600-700 balya alırız gibi düşünüyoruz. Ayrıca bu kesip verdiğimiz otlar haricinde bir de kurutup balya yapacağız. Bir havalar bir hafta 10 gün müsaade etse hemen biçip kurutup balya yapacağız. Bakalım onu da inşallah yapabiliriz. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğüm şeyler tıkanıyor. Bunları böyle tornavidayla açacağım. Bir dahakine filtreyle şey yapacağız. Dolumunu yapacağız. Hemen bir yandan aça aça gideyim ben. Fındık kabukları falan oluyor. Biz zaten o gübreyi şey yapsın diye. Bakın fındık kabuğu çıkmış buradan. Bir yandan da temizliğe temizliğe gidiyoruz. Dibi geldiği için tortular iyice akmaya başladı. Evet, gübremizi attık şimdi arkadaşlar. Tekrar depoyu fullleyeceğiz. Gel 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 gel. Az daha gel. Tamam. Şimdi buraya koyacağız arkadaşlar pompamızı. Şöyle geri yavaş yavaş gelmiş. Ondan sonra şunları dayanacağız ileri doğru kepçeyle. Kalan şeyi tekrardan çekeceğiz. Ama şimdilik bir tank çekelim. Bakalım sıkıntı var mı? Yok. Fişimizi falan takalım. Şu kapıyı açsana içeriden. Pompamızı da şey yapalım. Pompa da burada arkadaşlar. Ne o? Burada. Ne o? Yıkadım. Şöyle bakın kırıldı bu arkadaşlar altı. Şöyle altına bir tane file geldik. O fındık taneleri falan gelmesin diye. Yoksa çok çabuk tıkıyor. Hele burada daha çabuk tıkanıyor. O yüzden öyle file geldik. Fileyle daha rahat oluyor. Şimdi şuraya kurulumunu ben yapayım şu telefonun.
Gelsene. Şu an pompamız basıyor. Şöyle köşeye koyduk. Yine burada bir 2-3 tank daha var. Gübre suyundan sıkıntı. Burada yağmur suyundan zaten doluyor burası. Kendi idrar yok burada. İdrar bu tarafa geliyor arkadaşlar. Bakın buradaki foseptiğe geliyor. Ta burası da dolmuş. Bakın. Burası da tekrar dolmuş. Yer tam çekmeyince sıkıntı. İdrar olsaydı biraz yakıyordu. Şimdi idrar oluklardan burada gördüğünüz gibi kanalizasyona geliyor. Buradan da foseptiğe giriyor. Buradaki su hep yağmur suyu. Hani gübrenin sindirdiği su. O yüzden bu şeyde sıkıntı olmuyor. Çünkü yani çok aşırı asitli olmuyor. Çıkalım bakalım. Burası da bir 15-20 dakikaya dolduruyor zaten bunu. Yine aynı şekilde bahçemize dökeceğiz bunu da. Yani burada yağmur yağdığı zaman hep böyle ön tarafa doğru kaydırdı gübreleri. O yüzden şey yaptık. Ama bunları kepçeyle hepsini dayanacağız. Ona göre buraya sıralayacağız. Yine dipte kalan suyu tekrar çekeceğiz. Burayı boşalttıktan sonra şeyi bu tarafa yapacağım arkadaşlar. Şöyle kare şeklinde bir tane yer yapacağım. Bu yolu komple açık bırakacağım. Bu tarafı. Yani buradan akan sular hep burada birikecek. Ben direkt buradan çekim yapacağım. Aynı tortuları aynı öyle bir file gereceğim. O fileden geçmeyecek içeri. Sadece su gelecek. Yani şurada gördüğünüz gibi hep bakın tortu dolu. Yani gübreyi de ziyan etmiyoruz arkadaşlar. Hem gübreyi bahçeye atıyoruz, hem de suyunu bahçeye atıyoruz. Çifte vurgun oluyor burada.
Bu kasayı değiştireceğiz arkadaşlar. Maddiyat konusunu halledersek. Yani ya büyük bir tank alacağız buna ya da büyük bir tank yaptıracağız buna. 4 tonluk veya 5 tonluk tanklardan. Aynı şekilde santrifüj ekleyebiliriz traktörden, kuyruk milinden. O kuyruk milinden basan şeyi tabancamız var. Tabancadan direkt bahçeye basabiliriz. Öyle daha güzel olur. Hem bahçede her yerinde gezmiş olmayız. Olduğumuz yerden atarız. Zaten bizdeki tabancalar da 30-40 metreye atabiliyor. Yani geri geri yanaştık mı çok büyük bir kısmı atabiliriz. Bakalım onu da inşallah yaparız. Çünkü fazla ziyan oluyor buradaki su. Yani ben geçen sene burayı komple doldurdum. Önceki videolarda görmüşsünüzdür. Buraya kadar geldi hatta, şöyle çıktı yukarı doğru. Burada 10-15 kasaya yakın gübre vardı. Şu kasalardan. Hatta bunlardan biraz daha uzundu kasalar. Yani şu gördüğünüz alanda 15 kasa dolu dolu gübre çıkardık. Yani ben burada her gübre atmaya bu su dışarı doğru taşıyor. Yani bahçeye akıyor, diğer tarlalara gidiyor. Sıcaktan buharlaşıyor. O yüzden koku da yapar bu. Yani ben o yüzden ziyan etmeyelim dedim. Bu sefer bunu buradan çekmeye başladım. İlk defa çekiyoruz zaten bunu burada. Bu üçüncü depomuz. Foseptiği bir kere boşalttım. Orası tekrar dolmuş. Bununla beraber dördüncü depoyu atacağız bahçelere. Yine aynı şekilde arkadaşlar bahçede öyle gezeceğiz. Bakalım verimi nasıl olacak. Zaten hava kapalı, yağmur yağacak gibi duruyor. Şimdilik bu videodan bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.